عن أي عيد تتحدثون؟ عن أي عيد تتكلمون؟ يا أمة محمد، أي عيد تتكلمون؟ وأطفالنا تذبح، ونسائنا تقتل، وشيوخنا تقتل، وشبابنا يقتلون. أصلا إن سنتين بضحوا علينا وانتوا نايمين.
Adam sonuna kadar haklı. Gerçekten hepimize yazıklar olsun. Bakın bugün sevenlerimize bir soru sordum. Dedim ki Türkiye'nin Filistin konusunda duruşunu beğeniyor musunuz diye. yüzde doksan sekizi yüzde doksan dokuzu hayır dedi. Herkes çok üzgün. Şimdi ülke olarak, siyasi olarak, vatandaş, ünlü camiası olarak gerçekten sınıfta kaldık. Gerçi sınıfta kalmamak için biz o sınavlara da girmek istemedik. Neden? Arap diye iteledik. Dil, din, ırk ayrımı yaptık. Umursamadık. Ben böyle olacağını tahmin etmezdim. Bu ülkede küçücük bir kediye, köpeğe bile bir şey olduğu zaman hepimiz ayağa kalkıyoruz. Ne oluyor diye. E burnumuzun dibinde küçücük hayvanlara zarar veriyorlar. Küçücük insanlara, bedenlere, bebeklere zarar veriyorlar. Vallahi herkes ayağa kalkar, herkes bu soykırımı konuşur diye ben hep böyle tahmin ettim. Ama öyle olmadı. Hatta biz konuşuyoruz diye bize köstek olmaya başladılar. Neden her gün bunları paylaşıyorsun falan diyorlar. Yahu Amerika'ya git, Belçika'ya git, Avrupa'nın birçok ülkesine git. Müslüman olmayan insanlar bile Arap Arap demeden her gün yırtınıyor. Konsoloslukların önünde eylemler yapıyorlar. İnsanlar ölmesin diye. Şimdi bir de bazen bana gelip şey diyorlar. Ya işte Doğu Türkistan için niye konuşmadın? Onun için bunun için niye konuşmadın? Birazcık incele videolarımı. Hepsi için konuştuğumu göreceksin. Ama şu an Filistin'de bir gün içerisinde elli yüz tane bebek katlediliyor. Ya son zamanlarda böyle bir soykırım yaşanmış mı Allah aşkına?